Ben Taner Ataş, 25 yıldır hizmet sektöründe hizmet veren bir insanım. Özellikle Yüksekova'mızın ilerlemesinde birçok konuda yeme içmede kendimizi ispatlamış bir insan olarak şu anda bulunmaktayız. Şimdi ben bir işletmeci olarak Yüksekova'nın farklı bir yerinde farklı bir mekan açma niyetimiz vardı. Şimdi biz bunu tabii yani yeni bir yer olarak değil de hazır olan bir yerde açmayı düşündük. Çünkü bunu en doğru karar olarak Öz Damak Balık Restoran'ı bulduk. Eski sahipleri de bizim çok tanıdığımız dostlarımızdı. Kendileriyle oturduk, konuştuk. Öz Damak Balık Restoran'ı inşallah bundan sonra biz Yüksekovalı hemşerilerimize, dışarıdan gelen misafirlerimize Taner Ataş olarak inşallah ikinci şubemiz olarak buradan Yüksekova halkımıza ve dışarıda gelen misafirlerimize en güzel şekilde, en güzel hijyenik bir ortamda hizmet vermeyi düşünüyoruz. İnşallah hepimize hayırlı olur. Herkesi bu güzel işletmemize bekliyoruz. Özel misafirleriniz olur, aileniz olur. Biz her zaman buradayız. Sizin için buradayız. Herkesin gelip çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi tatmalarını biz bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum.